Elramir Diz. Elramir Gragas OTP değil mi? Kötü bir trade oldu ama çok da şey değil. Bir tane daha hook sardın. Early'de exhaust A. Eagle geldi. Tipi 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 tipi.
Something's rotten in the old West.
Oynarız burayı, oynarız burayı. Nice, GG. Ama bak, jungle'ı dodge'ladık. Jungle karşıya geldi ya. Elo kasmanın yöntemi bu aslında ya. Böyle insanlar gelince. Normalde oyunu bak 1000 puana kasmıyor olsam ve yayında olmasam hatta. 1000 puana kassam ve yayında olmasam yine dodge'lamazdım muhtemelen ya. Siz keyif almayacaktınız çünkü oyundan. Hani bu Zaya ben olacaktım mesela.
Fought the wrong man.
Yok mu buraya yardım?
Not this bad. Frontier's whatever you want it to be. Ain't no one gonna forgive me but me.
Kesin botta ya. Belliydi yani.
I ain't opposed to having enough trouble
GG. Triple kill. Evladım. Nice. Qiyana ne böyle ya diyen var. Allah ne oldu? Bu ne lan? Alt taptaydım ha.
Don't stand where I shoot.
Vallahi alt taptaydım. Chat'e bakıyordum.
Can't shoot your way to salvation.
<laughs> Bu maçı kaybedemeyiz bence. Ah. Bunu dememek lazımdı.
My shadow's getting longest.
Oh no. First. Öldü gibi ama. İyi.
Frontier's taken plenty of lives.
Welcome to Boot Hill. The West is as cruel as any outlaw.
Dive atabiliriz.
Making change.
Bak.
Sağ şans getirdin.
Vay.
A world full of men.
Hoş geldin. Alistar'dan başlayalım o zaman. Flash yok.
Başlayalım.
Aa.
Death don't mean what it used to.
Fiddle'dan biraz korkuyorum.
I can still hear the song of the Badlands.
Kaybedeceğiz oyunu. Guys, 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 please focus. Robocop. Aha. Allah, ne yaptın? Uy, ölüyorduk ha. Ama worth oldu baya.
Bird.
Fiddle geliyor. Biraz da geliyor. Hemen base'imizi atalım.
Myth
Bana QSS mi lazım olacak bu oyun o zaman? Fiddle için acaba? Fiddle ulti attı mı?
Hatta abi gördüm.
An easy shot.
Oo. Okey, Alistar'da kaldı kill.
Şu Nautilus tekrar kral yapsalar keşke support'ta ya. Clown gibi supportlar oynanıyor Nami falan.
Bence iyi ya. Nautilus alan hala kazanıyor bu arada.
Evet de ne bileyim Yuumi falan böyle olmaması lazım.
Oha, o shield ne?
But me.
Fiddle gelecek.
Lan şuna biri gelsin. Hı, kule aldık orada. Okey, oyunu kazandığımız yer burası galiba ya.
Evet.
Ölmeyelim şimdi. Okey. Ben base gidiyorum. Normalde ikinci Dominik kasıyordum bir ara. Ama ikinci Essence yani Infinity'siz de sanırım iyi oluyor ya. Bu biraz denemem gerekiyor. Ya
Kazandık ya abi. Buradan da artık şey olmaz.
yok yok, öyle deme. Vallahi öyle deme. Essence çok iyi evet ya.
Şey hatırlıyor musun?
Hı.
Open bir tane oyun vardı.
4v5 olan ama.
Hani evet 4 ve 5 karşıdaki support AFK'ydı.
Evet.
Good is hard to come by.
Dördüncü dakikada kule almıştık ve oyunu kaybetmiştik. Aha, ulti atıyor lan, bu ne? Bizimki de bu ultiyi yedi yani. Yat aşağı oğlum.
Didn't even.
Aklı sıra bana Gale Force falan atacak.
They call me, and that's what I am.
İkinci Dragon'ı yapalım. Dominik de bitti.
Already have one.
Fiddle Race var mı?
Rolledik buraya. Niye girdim ki ben? Neyse.
I can still hear the song of the Badlands.
GG mi dedik?
Bitti ya. Kazandık artık.
Don't stand where I
Senin sesini duyunca böyle iyi oluyor. Chill.
Eyvallah abi.
Bak bak nasıl gülüyor hemen. İyi ben yanakları da kızarmış. 1.50.
Tam konuşmuyorum ya.
Boot Hill.
Farfetch'te duo atacağız. Şey, bunu bir 1000 puana falan koyacağım.
Trouble with the damned is, they never stay down.
Aman diyeyim.
Göğsüz var ya. Baitlemeye çalıştım da.
Only hell.
Ne oluyor lan zıplıyoruz.
GG.
Aman aman. Dualarla yaşadık. Alın size QSS. QSS basacak yer yoktu sanki orada ya. İki oyun daha kaldı. Ondan emin değiliz ama keyifliydi. Aa,
Yellow-bellied. My shadow's getting restless.
Nami düştü lan galiba.
Galiba. MF can çekişiyor.
Oyun bitti.
Good I can
Nice. Bugün de free win almadık demeyiz yani. LoL'cilerde hep şunu merakım. Sürekli bir klik söz konusu ya. Çok oynamaktan hiç el kondisyonuna zarar geldi mi? Yok, gelmedi. Ya benim bir de bileklerde oluyor genelde bu sorun da. Benim bileğim esnek. Bak, normalde insanların şeyi ya bilek bu ya. Benimki şöyle şuraya kadar gelebiliyor. Burada değiyor böyle. Bayağı tuhaf bir şey oluyor. Buradan daha çıkarıyormuş. Hani bu yüzden benim bileğim
keep moving and don't
<laughs>
şey bir tık kemiklerim esnek mi denir işte.
Herkes deniyor şu an, biliyor musun bileğini?
Eklemlerim esnek. Ama diğer hani normal insanlarda LoL'cülerde özellikle AD carry'lerde oluyor bu. Bilek problemleri yaşanabiliyor. Ya bu konuda şanslıyım şahsen.
the shadows.
Bana olmasın.
Ben denedim de seninki gibi olmadı bu arada.
Yok olmuyor. Ya o öyle olmaz.
Çok değişik. Bileğimiz öyle olsa senin gibi oynayabiliyor muyuz?
<laughs> Olabilir. Siz denemeyin, yok siz denemeyin.
Denemeyin abi. Kırılıyor.
I ain't a good man.
Kulaklar 1-0 geride diyebilir miyiz o zaman? Mouse sağ el için falan ya demiş biri.
Get hard.
The West is as cruel as any outlaw.
Oy ya.
Yemeği
Alıyorum böyle elime. Hangisi şey olursa onu.
alışma muhabbeti ya bence tamamen.
Öyle zaten ya. Ama hiç sol elle falan yazı hayatta yazamam mesela. Elim kolum tutmuyor.
Tamam. Ben de sahile yazamam.
Ha.
İmkansız. Adımı bile yazamam sahilde.
Vallahi yemekten en lezzet aldığım zamanlar elle yemek yediğim zamanlar ya. Böyle pilavı alıyorum diyormuşum. O kadar değil de böyle elle yenilen şeyler daha keyifli oluyor.
So it's whatever you want it to be.
Kafamıza şeyler düştü. Eti medium rare. Az orta.
Something rotten in the old West.
Arkadaşlar pilav zaten bence bak tek başına yenmesi gereken bir yiyecek değil. Olmaz yani. Olmaz yani.
Now why
Sizin Allah belanızı versin ya. Yapacağınız işe tüküreyim ben sizin. Buffalo sos galiba. Buffalo sos mesela tavuğa çok iyi yakışır. Tamam, tavuk için bir sos bence. Mesela yoğurt salça falan makarna bunlar yiyecek değil, anladın mı?
Stick close.
Bunlar abomination dediğimiz. Yoğurt salça nedir yani? Hakaret ediyorsun.
Oyun neydi böyle? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Valla sohbet ettim ben de, oyun öyle arada gitti yani.
Ne?
Kaç olduk? 1009.